İstanbul'daki Afat Merkezi'nde yapılan durum değerlendirme toplantısının ardından basın mensuplarının karşısına geçen Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, depremin etkisiyle herhangi bir yaralanma olmadığını belirterek şu ifadeleri kullandı.
Bu depremle ilgili bütün önlemleri, bütün hizmetleri verebildiğini gördük. Ama yine de büyük deprem olursa nasıl hareket edeceğimizi istişare ediyoruz. Ve neler yapılması gerektiğini toplumla beraber hareket ederek İstanbul'da bu riskin en minimize şekilde atlatılmasını çabası içindeyiz. Özellikle şu anda bütün hastanelerimizde hizmetlerimiz poliklinik dahil, ameliyat hizmetleri dahil kesintisiz sürmekte. Sayın Çevre Bakanımın söylediği gibi e, fiziksel anlamda analizleri yeniden yapılmakta. Ama biliyorsunuz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde İstanbul'da iki bin ikiden itibaren kırk bir tane büyük hastane yapıldı. Yaklaşık on iki tane izolatörlü hastanemiz var. Bunlar depremle ilgili hizmetlerini kesintisiz sürdürebilecek izolatörlere, yani arkasındaki süspansiyon sistemleri de etkilenmeden hizmetlerini sürdürebilir yapılar.